Düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Bitirebilecek mi? Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Büyük şans. Alexander Arnold. Neymar. Savunma derin bir oh çekti. Can sıkıcı bir durum. Messi. Cristiano Ronaldo kurtulmayı başardı. Jorginho alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Lewandowski. Lewandowski! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Cafu topu içeri yolladı. Ve top havada. Ve şut geliyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Lewandowski topu alıyor. Lewandowski ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Vites yükseltiyor. Güzel bir pozisyonda Roberto Carlos güzel uzaklaştırdı. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İsabetsiz bir pas.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Lewandowski yeniden deniyorlar. Gol! Galatasaray'ın golü. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Galatasaray 1-0 öne geçiyor.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlerlemenin yolunu buldu. Mbappe büyük şans, şut çekiyor. Çok güzel bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
İşler epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik.
Neymar! Topa doğru yarış başladı adeta. Kane, ustaca müdahale. Çok etkileyici. Top out'a çıkıyor. Roberto Carlos. Cristiano Ronaldo. Messi. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef gol şansı ve top, bir fırsat daha. Ve gol geliyor. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Bayern Münih maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
İlerliyor. Evet, düdük geldi. Karar faul.
Evet, başka seçenekleri de vardı ama hızla yaklaşan tehditten korktu sanırım.
Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Defansın arkasına ilerleyecek bir yol buldu. Ve şut! Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Büyük fırsat, çok büyük fırsat. Muazzam bir pozisyon yakaladı.
Fırsatların ardı arkası kesilmiyor. Bir köşe vuruşu daha. Kullanacakları ikinci korner bu. İşini şansa bırakmıyor.
Bayern Münih için kontratak fırsatı. Topu kapıyor. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Topu geri almak için acele, çok yükseklerden bir kafa. Ve top dışarıda. Devre arasına son 5 dakika. Tehlike yaratabilir. Kale vuruşu kullanılacak. İleriye oynamak istiyor. Ve kendini yerde buluyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İşini güvenceye almak istiyor.
Two added minutes has been indicated.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Çok iyi. Koşan arkadaş, işte şans. Ve topu ağlara yolluyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz.
Ve ilk devre tamamlandı. Galatasaray nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu. Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor 2-2. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Görünüşe göre devre arasında De Bruyne ve topu ağlarla buluşturamıyor. Geçmeyi başardı. De Bruyne rakiplerin arasından ilerliyor. Son dokunuşu kim yaptı? Karar out. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. De Bruyne, Mbappe müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Van der Vaart topu uzaklaştırdı. Tekrar deneme şansı doğdu. Kaleyi deniyor. Tekrar denedi. Top ağlarda.
İşte bu kadar. Daha ne yapılabilir ki? Resmen bu iş için doğmuş. Övgüyü hak ettiğini bir kez daha kanıtladı.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Neymar! Bir anlığına zaman dondu. Van der Vaart.
The attendance for this match was 60,332.
Cristiano Ronaldo ve pasa müdahale geldi.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Şut deneyecek. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Evet, topu kim? Van der Vaart! Savunma rahat bir nefes alıyor. Lewandowski. De Bruyne topu uzaklaştırıyor. Van der Vaart. Çok önemli bir müdahale. De Ligt topu uzaklaştırıyor. Ve müdahale geldi. Roberto Carlos şuta çeviriyor. Ve top uzaklarda. De Bruyne tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Olmadı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Sağ kanatta güzel performans. İlerleyecek bir yol buldu. Şahane bir müdahale.
Bayern Münih belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
De Bruyne topu kazanmak için iyi mücadele etti. Mateus. Değerli bir fırsat. Hemen müdahale etti. Güzel bir şeyler. Lewandowski. Skor eşitlenecekti.
Farkas ve kaleci dikkatinden ödün vermiyor.
Substitution for Galatasaray, number 20, Rafael van der Vaart.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Number 13, Robert Lewandowski.
Oo, top kendi ağlarında.
Gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Çok önemli bir müdahale. Mbappe. Galatasaray isabetli paslar yapmayı başardı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Pas yerini bulamadı. Mbappe güzel yakaladı.
2 added minutes has been indicated.
Hernandez araya girdi. Güzel hamle. Güzel oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve top kaleciye gidiyor. 90 dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
90 dakikanın sonunda takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı. Galatasaray inanılmaz istekli bir oyun sergiledi ve eşitliği sağlayan golü geç de olsa buldu. Bakalım öne de geçebilecekler mi? Fernando Torres pasını verdi. Güzel bir pas geldi. Şut şansı. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör.
Lewandowski! Olağanüstü bir gol! Çok klas bir bitiriş. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Evet, durdurulamayacak bir top.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
Lewandowski! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
Top direkten içeriye gelince kalecinin yapabileceği pek bir şey kalmıyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Xavi koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Müthiş fırsat.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Lewandowski karşı atak şansı, ilerlemenin yolunu buldu. Ağır baskı meyvelerini verdi. Sane harika bir pas geldi. Lewandowski! Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Topu uzaklaştırdı.
2 added minutes has been indicated.
Cafu aradan gönderiyor. Müdahale hiç gecikmedi. İlginç bir top geldi. İlk uzatma devresi tamamlandı.
Hello everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
90 dakika çoktan geride kaldı. Uzatmaların ilk 15 dakikası da geride kalırken hem fiziksel hem de mental olarak oldukça yorucu dakikalar yaşandı. Son dakikalarda bir sürpriz yaşanıp yaşanmayacağını izleyip hep beraber göreceğiz. Ve yeniden birlikteyiz. Ekranlarımıza yansıyan bu olağanüstü karşılaşmada yorgunluk kendini göstermeye başladı. Oyuncular daha ne kadar çaba gösterebilecek acaba? Haaland. Kaan güzel yakaladı. Uzaklaştırmayı başardı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Bu sefer olmadı. Yolun sonuna geldiler gibi. Eğer bir şey yapacaklarsa şimdi yapmalılar.
Tek ihtiyaçları bir fırsat. Değerlendirebilirlerse her şey yoluna girebilir.
Güzel vurdu. Etkileyici bir gol. Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, skor yeniden eşit.
Aradan bir pas. Vites yükseltiyor. Son vuruş. Evet, top ağlarla buluşuyor ve öne geçiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Galatasaray maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
Bitirebilir. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
There will be 1 minute added time.
Pas yerini bulamadı. Sane. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Galatasaray hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin